Şimdi İzmir'e gidelim. Bir eylem haberi İzmir'den. Emeklilikte yaşa takılanlar İzmir'de Konak'ta Saat Kulesi'nin olduğu yerde bir araya geldiler ve mağduriyetlerini dile getirip hükümetten çözüm bulunmasını istediler. Emeklilikte yaşa takılanlar yaklaşık 150 kişi ve aileleriyle birlikte Konak Meydanı'nda buluşup daha sonra da yürüyüşe geçtiler ve bu koyunu da getirdiler yanlarında. <laughs> Emeklilikte yaşa takılanlar diye kararmış artık. <laughs> Kapkara bir koyun olmuş. Ve mağduriyetlerini dile getirip hükümetin bir çözüm bulmasını istediler.
11 milyon çalışanın karşısında 3 konfederasyonda 700 bin sendikalı işçi var. Yani %10 bile değil.
Peki nedir bu emeklilikte yaşa takılanlar? Geçen gün Faruk Çelik'i çarşamba günü, geçtiğimiz hafta çarşamba günü aldığımızda o da açıkladı. Ben de bir üstüne durayım. 99 yılında çıkan ve 2002'de yenilenen kademeli yaş düzenlemesinin mağdurları kendileri. O bakan ne demişti? Ben sorduğum soruyu hatırlıyorum. Maliye Bakanı ile aranızda bir problem mi var filan para konusunda? Hayır dedi. Ben dedi, benim işim dedi, bunu çözebilecek bir dokümanı, programı hazırlamaktır dedi. Bunun dedi parasal karşılığını bulacak olan dedi Maliye Bakanlığı'dır. Ama gördüğümüz kadarıyla Maliye Bakanı da bir açıklama yaptı. Yani bunu kaldırabilecek durumda değiliz diye bir açıklamaydı deyip şimdilik bir noktaya koyalım ama emeklilikte yaşa takılanlar da özellikle sosyal medyada çok etkin bir şekilde çalışmalarını sürdürüyorlar.